Değerli arkadaşlar merhabalar. Fındık üreticileri çok iyi bilecektir. Fındık dallarınızın komşu tarlaya uzanmaması hepimizin tercihi olmaktadır. Bunun da önüne geçmek için mutlaka bir önlem alıyoruz. Nasıl alıyoruz? Oradaki uzanan dalları kesiyoruz. Ben de üç dört sene önce yanında kesme aparatı olmadığı için elimde kırmıştım, şekilde gördüğünüz gibi. Rastgele kırmıştım ve rastgele kırmama rağmen farkında olmadan aslında bir budama işlemi dolaylı olarak yapmış olduk. Ve yan dalların nasıl çıktığını görüyorsunuz. Her yan dalda bir sürü fındık. Eğer bunu tüm bahçeye uyarlayabilsek aslında çok daha e, verim elde etmiş oluruz. Ama maalesef yaygın bir kültür değil bizim burada. Fındık budama işi oldukça önemli. Burada sınır boyunca gördüğünüz gibi üç dört sene önce kırmış olduğum, kestiğim değil, düzenli olarak kesmediğim, rastgele kırmış olduğum dallarda bile çok güzel yan dallar oluşmuş. Belki bunlar daha önce de oluşmuş olabilir ama az önce gösterdiğim uç noktalardakiler çok güzel yan dallar oluşturmuş. Aslında dolaylı olarak bir budama işlemi yapmış olduk yani. Kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere.